İhtiyacı var ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Sabah kuşağında sunacağı İyi Fikir programıyla ekrana dönmeye hazırlanan Alişan, Etiler'de bir A V M'de kameralara takıldı. Kardeşi Selçuk Tektaş'ın vefatının ardından sessizliğe bürünen ünlü şarkıcı aylar sonra ilk kez röportaj verdi.
Biliyorsunuz konuşmuyorum.
Çok kısa konuşalım ya.
Sağ olun.
Uzun süre oldu. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi, çok şükür, sağ olun.
Yeni bir programa başlayacaksınız sanırım. Hayırlı olsun diyelim.
İnşallah. İnşallah hazırlıkları var.
Hı hı.
Sağ olun.
Konserler de devam ediyor. Gelecek de
Evet, önümüzdeki hafta bayağı yoğun.
Ya.
Program nasıl olacak? Hani sabah programı.
Sabah, sabah programı. Her zaman yaptığımız gibi normal sabah programı.
Müzik, eğlence, içinde aktüel şeyler var.
Müzik, eğlence var, sağlık var, aktüel var. Ben İstanbul dışına bol bol çıkıp röportajlar yapacağım.
Kendiniz gideceksiniz.
Tabii kendim gideceğim.
Alişan, söz yaşadığı büyük acıya gelince konuyu değiştirdi ve piyasaya çıkaracağı yeni şarkısından bahsetti.
Özlemişsinizdir zaten ekranlarda. Artık bir kafanızın da dağılması lazım diyebiliriz.
Yani işte
Evet, bizim de diyecek bir şeyimiz yok aslında.
şarkı var işte. Yeni bir şarkı var. Sürpriz bir düet var şarkının içinde. İnşallah o da on iki Kasım'da e, dijital mecrada olacak. Klibini çektik işte, klibi de hazır, her şey hazır. İşte böyle çalışıyoruz.
Evet, e, bir kadın sanatçıyla mı olacak yoksa oyuncu farklı bir isim mi?
Yok. Düet rap, rap bir düet oldu.
Rap diyor.
Araya araya şarkının arasına çok güzel bir şey oldu. Yani çok sürpriz bir şey oldu. Şarkı şimdi söylememem lazım hangi şarkı olduğunu ama efsane bir şarkının, evet, bir cover.
Cover mı? Cover mı? Cover oldu. Hiç beklemediğimiz, görmediğimiz bir Alişan'ı göreceğiz.
Bir, efs- bir efsanenin bir şarkısı, çok güzel bir şarkı oldu.
Ünlü şarkıcı otuz sekiz yaşında kaybettiği kardeşi Selçuk Tektaş'ın ardından kızları Ceylan ve Eyşan'a kol kanat germişti. Yeğenlerini kendi evlatlarından ayırmayan Alişan onları mutlu etmek için seferber olmuş ve Ceylan ve Eyşan'ı hayranı oldukları Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le tanıştırmıştı. Hande Erçel de bu buluşma için onların her zaman başımın üstünde yerleri var açıklamasını yapmıştı.
Alişan Bey'in yeğenleriyle vakit geçirdiğinize dair haberler çıktı ama
Yani böyle şeyin konuşulması çok şey. Yani tabii ki öyle olacak. Nasıl olacak başka? Her zaman başımın üstüne yerleri var.
çocukları çok sevdiğinizi biliyoruz zaten ama.
Her zaman başımın üstüne yerleri var.
İnşallah.
Yeğenlerinizle de hep vakit geçiriyorsunuz aslında. Çok da zaten seviyordunuz.
Evet.
Hani e, Hande ve Kerem, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le de galiba hani çok sevdikleri için görüştürmüşsünüz.
O konularla ilgili, o konularla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Evet, evet, evet.
Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sağ olsunlar. Sete gitmiştik. Ee, çok ilgilendiler. Çünkü çok hayranlar. Hem Kerem hem Hande çok ilgilendiler. Öyle.
Tamam, peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.
Kolay gelsin.
Üzerime üzerime yağsın yağmurlar, neden kara bahtım var?
Öte yandan Alişan'ın Buse Varol'la evliliğinde kriz çıktığı iddiası gündeme geldi. Varol'un yakın zamanda gittiği Paris tatilinde Alişan'la beraber hiç fotoğraf yayınlamaması ve tüm aile pozlarını da silmesi de bu duruma kanıt olarak gösterildi. İkinci çocuklarını geçen Şubat ayında kucaklarına alan çift beraber paylaştıkları mutluluk pozlarıyla boşanma haberlerini jet hızıyla yalanladı.
Kanadıkça büyür ölümsüz aşklar, bu kaderi senle birlikte yazdım.